Hakan, Mila, Hakan, evden sesler geliyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Duymuyor musunuz siz ya?
Ne sesi geliyor?
Mila, aa bak nereye gidiyor bu kız, kesin birilerini aradı ya.
Ne sesi geliyor? Ne sesi?
Ya bilmiyorum, böyle Sprunki, Sprunki diye biri böyle bağırıyor sanki. Mila ne buldun anneciğim? Bu nereden geldi bizim evimize?
O ne?
Bu ne Hakan?
Sprunki mi getirdi bıraktı onu?
Bakalım. Aa, Pink Sprunki. Pink Sprunki'nin getirmiş olabilir.
Aa!
O mu getirdi acaba? Dışarıda mı acaba? Buralarda mı? Mila ne yapıyorsun anneciğim, sen elinde onu gezdiriyorsun. Versene bana.
Bu da yok.
Orada mı Hakan? Yok mu? Nasıl yok ya? Nereye gitti o zaman? Çok uzağa gitmiş olamaz. Bakalım bakalım. Oralarda olabilir mi?
Aşağıda.
Aşağıda mı? Çabuk çabuk içeri girin o zaman ya. Çabuk içeri girin. Çabuk koş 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 Hakan.
Çabuk aşağıda. Aşağıda çabuk yukarı doğru çıkıyor.
İçeriye geçin çabuk. Hemen içeriye geçelim. Bakalım bakalım neyi getirmiş bize ya?
Ekran niye böyle?
Niye böyle? Çünkü parmağını koyuyor tutuyor. Kesin öyle. Hemen koş koş koş.
Koş içeri kaçalım hemen. Mila saklandın mı?
Çabuk. İçeriye gidip bakmamız lazım ne getirdiğini. Getirmiş bize, ne getirmiş baktınız mı?
Ya Mila açmış hemen ya.
Ya bir sürü baksana kutuyu boşaltmışsınız ya.
Pembe Sprunki'nin mi acaba bu?
Çabuk doldurun bunun içine. Ne Tabii ki de bakayım bakayım ne çıkacak içinden ya.
Kırmızı Sprunki mi pembe Sprunki mi?
Ay ben bunları çok severim Hakan ya. Ne yapacağız bunlardan?
Ama yeme yeme, kesin bir şey olabilir içinden de gel.
Sihirli mi acaba ya?
Bir bakalım.
Mila sihirli mi acaba bunlar? Bak hiç bana ne diyor, yiyor bunlar ya.
Işıkları kapatalım gel.
Evde yokuz zannetsin değil mi?
Evde yokuz zannet.
Hemen kapat Hakan ışıkları. Buraları kapat. Var mı orada biri?
Işık geliyor dışarıdan, ışık geliyor.
Bakayım bakayım. Ay gerçekten gerçekten orada biri var, görebildim ya.
Görebildin mi?
Mila nerede? Mila'nın bağırış sesleri geliyor.
Çocuklar, çocuklar kaçırmasınlar çocukları.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Nilya nerede? Kardeşin nerede?
Nilya nerede? Mila, Hakan nereye gitti Nilya? Çabuk koş. Koş, Nilya'yı bulmamız lazım ya.
Nereye gitti? Mila gel kardeşini bulalım.
Nilya nerede? Aa Burcu buralar burada ama Nilya yok ya.
Işıkları açalım tekrardan.
Nilya yok Hakan.
Koltuğun altına mı girdi?
Bak bakalım bir yerlere mi saklandı?
Yok, koltuğun altında yok.
Buralara falan mı saklandı ya?
Aa, ses daha çok net gelmeye başladı.
Çabuk perdenin arkasına falan bak. Evet ses geliyor hala da. Evimize geri mi gelecek? Nilya'yı mı kaçırdı yoksa gizlice evin içine girip koltukların altına falan bakalım.
Mutfakta da yok.
Buralarda da yok. Hiçbir yerde yok Hakan. Nereye gitti peki bu?
Mutfakta da yok.
Sprunki de yok.
Mila.
Mila nerede? Aa, ne var?
Bu.
Ya ödümü kopardın Hakan ya. Bu Mila'nın bebeği, bilmiyor musun ya? Ama gerçekten çok korkunç ve Mila'ya benziyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? Nerede ya? Nilya nerede? Nereye gitti çocuğum benim? Aa, burada perdelerin arkasında falan hiçbir yerde yok Hakan.
Şimdi ben onları korkuturum, sen hiç merak etme.
Nasıl korkutacaksın ya? İnanmıyorum ya. Sen şey oldun. Yabancı adam oldun ya. Gizemli biri oldun ya. Yabancı biri oldun gerçekten Hakan.
Nerede onlar?
İnanmıyorum sana ya.
Nerede onlar?
Nasıl oldun böyle? Nereye gittiler işte ben de bilmiyorum.
Ya Mila nerede? Mila da yok.
Bilsem zaten sana sormam. Allah Allah, evin içinde aramamız lazım bunları.
Mila saklanıyor mu acaba?
Mila da yok. Hepsi... Aa, kapı çaldı. Duydun mu? Kapı çaldı. Yürü hemen kapıya bakmamız lazım.
Bak bak seslere bak.
Niye önden gidiyorum? Sen gitsene ya.
Ya sen git ya.
E sen maskeli oldun ya. Maskeli oldun sen. Bakalım bakalım. Ne yapıyormuş ya bunlar? Kim var orada? Görebildin mi?
Ya korkunç oldun gerçekten Hakan. Bakayım bakayım, kimse yok. Kimse yok Hakan, burada kimse yok. Nereye gitti peki çocuklar? Aa, burada biri var. Hakan kapıyı kapattı.
Suprunki'nin oyuncağı bunlar.
Kapıyı kapattı. Biri var burada.
Suprunki'nin oyuncağı.
Evet gerçekten bu Sprunki'nin oyuncağı. Aç bakalım Hakan. Kırman lazım hemen kapıyı Hakan. Çabuk ol bakalım. Kapıyı kır ya. Kapan lazım Hakan.
Abla çok güçlüler.
İçeride olabilir çocuklar. Ne yapıyorsun?
Açılmıyor.
Ya niye açılmıyor ya? Niye açılmıyor? Bir şeyler bulalım o zaman hemen. Buralardan falan bir şeyler bulalım. Hakan gel buraya. Bu olur mu acaba? Ay boyum da yetmiyor. Baksana bu olur mu? Bu olur mu? Bakalım hadi. Açabilecek misin acaba ya? Çok merak ettim. Hadi Hakan yapabilirsin ya, inanıyorum.
Aa, açıldı. Açılmıyor.
Açılmıyor mu? Nasıl açılmaz ya? Çabuk yardım et hadi çocukları, kız kurtarmamız lazım ya.
Açılmıyor.
Ne yapıyorsun?
Tutuyorlar arkadan, açılmıyor.
Nasıl tutuyorlar ya?
Böyle kaldı.
Bakalım bakalım şuradan delikten gözüküyor mu bir şeyler? Hayır, delikten de hiçbir şey gözükmüyor. Nasıl bu?
Aa, gene kapattılar. Gene açtılar.
Kilitledi mi? Kilitleyip kilitleyip açıyor galiba. Dur bakalım bir de ben deneyeyim. Allah Allah. Gerçekten bir çıktı kapı. Hakan kapı açıldı. Kim var? İnanmıyorum, kim var orada? Nelia sen ne yapıyorsun? Senin elinde ne var bakayım? Ne yapıyorsunuz siz mutfakta gece vakti ya? Bu buzlar ne? Bunu ne yapacaksın Mila? Nereden çıktı şimdi bu? Hakan ne yapıyorsunuz siz bakayım?
Ya biz soğuk kahve yapacağız ama nasıl yapıldığını bilmiyoruz ya.
Ne demek yani soğuk kahve yapacaksınız gece gece ya? Bu kahve nereden çıktı?
Bilmiyorum.
Siz yoksa cappuccino'yu eve mi çağırdınız? Hii, Mila anneciğim siz cappuccino'yu eve mi çağırdınız yoksa o balerina cappuccino mudur nedir ya?
Balerina cappuccino.
Ha? Durun bakalım, ben göremiyorum sizi. Bir dakika bir dakika, açılın bakalım ya. Dur Mila çıkarsın buzları. Hakan her şeye muhalefet ediyorsun ya. Aa, bak Mila biliyor bak, işi biliyor.
Vay.
Bak ne yapıyor şimdi Mila? Ne yapıyorsun anneciğim sen?
Ne buz mu atacağız?
Ne yapıyorsun anneciğim sen, dans ediyorsun, cappuccino mapuccino diyorsun. Bu buzlar nereden çıktı? Ay yuvarlak yuvarlak en sevdiğim. Kız bunun içine atmıyoruz.
Ya kahveyi nasıl yapıyoruz?
Bunun içine atmıyoruz. Su koyacaksın şimdi. Bak Nilya da nasıl bağırıyor.
Bu da göremedi, ben de buna bakıyorum.
Sen kaldır kaldır Nilya'yı, evet ya. Dur Nilya sana küçük bir buz vereyim bakalım. Küçük bir buz parçası alayım sana. Ha bak bu kadar küçük küçük. Küçük bir buz parçası al bakalım Nilya'cığım.
Aa.
Aferin sen. Şimdi Mila onun içine koymuyoruz anneciğim. Söyledim ya Hakan'cığım, şuradan bir tane bardak verir misin ya? Büyük bardaklarımızdan bir tane. Ya anneciğim nasıl kahve yapıyorsun sen böyle ya? Dur bakalım şuradan bir kaşık alayım ben. Allah Allah, kaşıklarımız neredeydi ya? Dur bakalım. Ha. Şimdi bak bu toz kaşıkla alıyorsun, bunun içine koyacağız, tamam mı? Hakan sen bilmiyor musun nasıl kahve yapıldığını ya?
Ben bilmiyorum ki.
Nereden nasıl bilmiyorsun ya?
Mila ben biliyorum dedi.
Neyse Mila bakalım, koy bakalım bunun içine. Bunun şeyi nerede? Ha buradaymış. Tamam şimdi biraz da su koyalım anneciğim bunun içine. Böyle fincan var yanında. Fincanla su koy bakalım Mila. Ay ne kadar güzel bir kahve olacak şimdi. Buzlarımız var. Pipet bulman lazım. Hakan sen de pipet bul bakalım.
Peki tamam.
Sen de Milacığım su koy bakalım. Baban da oradan pipeti alsın. Bakalım pipeti bulun oradan güzelce. Ay hadi bakalım çok güzel şeylerden bulun oradan, renkli renkli pipetlerimiz var bizim, değil mi? Değil mi anneciğim? Pipetleri bulacağız şimdi, çok güzel olacak. Tamam suyu koydun mu Milacığım?
Anne.
Ha, koy anneciğim suyunu. Koydun mu? Az mı geldi çok mu geldi?
Ver anne.
Bakalım bakalım. Neyse güzel olacak herhalde. Dur bakalım. Şimdi bundan böyle koyuyoruz böyle üstüne. Şimdi bunu böyle böyle aşağı yukarı aşağı yukarı yapıyorsun Mila. Kahve yapacağız şimdi, cappuccino için kahve yapacağız. Bakalım cappuccino evimize mi gelecek Hakan? Ne zaman aradınız siz bilmiyorum hiç. Mila sen mi aradın yoksa Nilya mı aradı?
Hadi bakalım anneciğim. Ay ne kadar da güzel yapıyor. Baksana şuna ya, ne kadar güzel kahve yapıyor. Biraz daha biraz daha onu çırpıyorsun çırpıyorsun, böyle köpük olacak o, tamam mı Mila? Köpük olana kadar böyle evet aşağı yukarı aşağı yukarı, bak ne güzel, bak köpük olmaya başladı. Birazdan şimdi köpük olacak bu, tamam mı? Şimdi buzlarımızı da koyalım. Onu versen anneciğim. Ay ne kadar güzel olacak şimdi bu birazdan. Şimdi anneciğim şöyle yapıyoruz. Bu bardağımızın içine önce ne yapıyoruz? Çikolata sosu. Hakan çikolata sosunu unutuyorduk neredeyse.
Vay.
Sonra bir de aromalarımızdan koyacağız. Burada aromalarımız var. Al bakalım. Mila anneciğim sen döktünüz bakalım. Ay Nilya da götürüyor şunu. Ay çocuklarla da ne kadar zor oluyor böyle. Dur bakalım aromalarımızdan alalım. Ne koymak istersiniz çocuklar? Vanilya var, tafinat var. Ondan sonra cima cookie varmış.
Ben bundan istiyorum.
Ha, cookie mi istiyorsun? Al cookie al. Ben de ne istiyorum? Ay yine hangisini istersem. Hangi bunları ben beğenmedim ya. Neyse. Tamam, cookie kullanalım bugün de. Dur bir dakika Nilya'cığım ya, sen buzu ne yapacaksın? Dur bak abla ne güzel kahve yapıyor. Mila yanına da böyle çikolata sosundan dök bakalım anneciğim kahvenin yanına. Cappuccino sever böyle.
Onu ben dökeceğim ya.
Çikolatalı. Hayır hayır, Mila döksün, Mila döksün.
Hep Mila yaptı.
Her şeyi Mila yapacak anneciğim. Dök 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 dök. Ay böyle şey bardağın yanına falan dekor yapacağız bu şeyle, çikolata sosuyla.
Buz koyayım bari ben iki tane.
Ha sen de buz koy. Ana Nilya aldı.
Aa, ne yaptık be?
<laughs> Siz çabuk onları toplayın. <laughs>
Anam ağzını atma.
Nilya yeme sakın ha. Facia yaşandı burada Mila. Ne yapıyorsunuz anneciğim ya? Çabuk anneciğim sen buzları koy bakalım.
İş kazası.
Şöyle çikolata sosuyla da dekor yapalım yanına. Sonra bundan koyacağız anneciğim. Bu ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz? Bunu ne bir de biliyor musun?
Ne kadar?
Cappuccino için sihirli içecek.
Vay.
Evet sihirli bu, biliyor musun? Sihirli cappuccino için. Dur bakalım yavaş yavaş kapağını açıyorum ben.
Gelirse ya gitmezse evimizden.
İşte bu o uyku ilacı gibi düşün, tamam mı? Cappuccino bunu içince uyuyacak.
Tamam.
Dur dök bakalım Milacığım içine.
Az dök sonra çok uyur bak Mila.
Uyudu. Aa, çok döküyorsun Mila, ne yaptın? Bir sürü uyuyacak şimdi ya. Ay ne kadar da güzel oldu şimdi. Şimdi dur şunu köpürtelim. Hakan sen şunu köpük yap bakalım. Şöyle evet evet çırp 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 köpük yap.
Böyle mi?
Güzelce bir köpük olsun bakalım. Güzel köpük olacak mı acaba ya? Aa bir de ne unuttuk? Sütü unuttuk. Ben gideyim şu dolaptan bir süt bakayım bakalım. Şuradan bir süt bakayım sizin için. Sütümüz neredeydi? Sütümüz yok. Sütümüz şuradaymış. Sütümüzü alalım. Şimdi sütümüzü de koyacağız içine çocuklar. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Köpük oldu mu? Dur bakalım şunu açayım. Süt de koyacağız Milacığım, süt de koy.
Kaç dakika yapacağız bunu?
Ay dekor yapmamışsın Mila. Bol bol çikolata. Mila buz mu yiyorsun? Ne yapıyorsun? Mila süt koy şimdi bakalım anneciğim bardağın içine şöyle güzelce bir süt koy bakalım. Bakalım nasıl koyabilecek misin Mila? Dökmeden koy anneciğim. Dökmeden koyarsın inşallah ya. Şöyle güzel güzel koy bakalım. Hakan sen köpük yapabildin mi?
Olmadı bu ya.
Biraz daha mı şey koyuyorsun, toz koyuyorsun? Bakalım neler yapıyorsunuz siz ya. Ne kadar hamaratsınız bugün. Hii, Mila bardağın yarısına kadar süt koydum. Bu nasıl kahve olacak şimdi böyle? Hiç güzel olmadı sanki ya. Dur bakalım biraz daha mı bundan koysak Mila? Sütlü şey olur, sütlü kurabiye olur böyle. Evet güzel oldu sanki ya. Bakalım bakalım şöyle bir yukarıdan bakalım. Neyse şu an çirkin gözüküyor ama güzel olacak gibi. Hakan koy bakalım, köpüğümüzü de koy.
Aa, hadi her yere batırdık.
Batırdık, olsun olsun olsun, böyle şeyler olur tabii ki de.
Bakalım bakalım. Aa, güzel bir kahveye dönüştü sanki. Hakan sen bunu içmek ister misin?
Tamam balerina içeceğim.
Balerina mı içeceğiz? <laughs> Tamam o zaman. Şimdi Mila su koydu. Suyu ne yapacaksın anneciğim? Kendin mi içeceksin? Çikolata sosu koyuyor Hakan şimdi. Ay ne güzel böyle pipetine falan. Elini çeksene, elinden göremiyorum. Şöyle bakalım ne kadar güzel, her yerine her yerine böyle bardağın her yerine çikolata sosu koy, tamam mı?
Çok güzel.
Hakan ay ne kadar güzel oldu gerçekten. Mila ne yapıyorsun? Sihirli içecek o, içme dedim. Anneciğim sihirli içecek dedim. Neden onu döktün kendi bardağını? Bakayım bakayım. Ay gerçekten çikolata soslu falan çok güzel oldu ya. Mükemmel oldu bence bardağımız.
Olmadı.
Olmadı, neden biliyor musun? Bunun içine ben başka bir şey daha koyacağım. Ne koyacağım biliyor musun? Şuradan jelibonlarımızı alalım. Dur şöyle bir masaya dökeyim bakalım bunun içinden neler var. Tabii ki de bu kahvenin içine en çok yakışan jelibonlardan koyalım. Bir şey bunlardan da koysak mı, neyi koysak şundan koyalım bari. Al, ay kolalıymış bu, kolalı kahve hiç güzel olmaz ya. Şundan koyalım, şundan koyalım. Hakan aç bakalım, şöyle süsleyelim, bunun üstüne bunlardan koyalım. Çok güzel olur ya, çok güzel olur. Çok iğrenç oldu aslında.
Anne,
Çok cappuccino bunu içince kaçar bence evimizden.
suyla da telefon.
Siz ne zaman gelecekmiş, aradınız mı ya? Ay bakayım bakayım. Ay jelibonlu kahve mi?
Gelir hemen.
İğrenç ya, midem bulandı.
Al.
Zehirleneceğiz şimdi. Jelibondan zehirlenir miyiz acaba ya Hakan?
Aa düştü al. Al bırak onu bırak.
Jelibondan zehirlenmesek bari ya. Ay çok çirkin oldu böyle jelibonlu kahve.
Al. Aa yok buna.
Bundan ye, bundan ye anneciğim, ye anneciğim jelibon, oh mis gibi.
Buna. Aa bırak o olmaz paketi bu.
Evet çok güzel jelibonlardı bunlar ama iyi gitti, kahvenin içine gitti. Ay nasıl bir şey oldu bu böyle ya, kahveli şeyli. Mila içmek ister misin?
Ortalığı da batırdık ya.
Mila içmek ister misin anneciğim? İçmeyecek misin? <laughs> Kendi yaptığı şey. Ha Nilya ne yapıyorsun ya? Gidiyor bu şey, buzlar gidiyor. Ne yaptı şimdi, sulu süt yapmış, bir de jelibon koymuş ya. Neyse bakalım, alın bunu.
Aa kapı çalıyor.
Kapı çalıyor gerçekten, alın çabuk bunu, cappuccino'ya vermemiz lazım.
Geldi geldi. Dur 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 bunu saklayalım.
Atla Mila atla, cappuccino geldi. Çabuk olun. Hakan döktün galiba yere, ellerinden falan damlıyor. Yer yerinden sihirli içecek damlıyor. Dur bakalım ya, gidelim şu kapıyı ben bir açayım bakalım. Cappuccino geldi mi? Bakalım bakalım şuradan kapıdan aralıktan bakayım. Sessiz olun, sakın çaktırmayın, tamam mı? Bunu buraya bırakacağız, kaçacağız, gizli gizli izleyeceğiz, tamam mı? Bakayım bakalım.
Ballerina cappuccina.
Ay gerçekten gelmiş Hakan evimize.
Mi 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 mi.
Çabuk çabuk bırak sihirli içeceği. Bırak şuraya.
Nereye bırak?
Kapıyı yarım açık bıraktım. Kapıyı yarım açık bıraktım. Koy şunu yere. Hemen çocukları al kaçalım buradan. Bu da bunu içsin.
Hadi hadi gidelim.
Çabuk çabuk çabuk.
Kaçalım kaçalım.
Al çocukları şuraya. Çömün çocuklar çömün. Mila gelsene anneciğim, gizli gizli izleyeceğiz şimdi. Ay Hakan balerina geldi gerçekten, içeceği içecek şimdi.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Aa gitti. Kalkın çabuk, kalkın çabuk, yürüyün bakalım, kahveye bakalım.
O gitti mi?
Yürü Mila yürü. Kahve içti mi acaba? İçti de kaçtı mı? Durun kapıyı kilitleyeyim ya. Gitti nasıl olsa bir daha gelmez evimize.
Aa bayılacak uyuyacak yollarda bir de.
Aa kahve bitmiş. Hakan içmiş hepsini. İnanmıyorum ya. Demek ki çok mu güzeldi? Yürü Hakan biz de yapalım. Yürü koş koş koş.